Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda elli beş ona tabi personeli elli dört otuz dörde çevireceğiz ve ardından çıkan kesenek primleri içinde M Y S'de işlem yapacağız. Yani bir nevi K B S maaş bilgi girişinde yeni memur olarak görünen personeli eski memur yapacağız ve işlemleri devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle K B S'ye giriş yapıyoruz. İlgili birime giriş yaptık. Buradan maaş bilgi girişi diyorum. Buradan kişiyi bulacağız. Arkadaşlar bize bu ekranda gereken kişinin ödeme esas derecesi, yani emekli esas derecesi, e, ek göstergesi ve kişinin burada bakın kıdem süresi var. Öncelikle sigortadan gelen bize yazıda hani zaten belirtiyor. Kişinin diyelim ki memuriyete başlam-, başlama tarihi iki bin on girilmiş. Normalde iki bin yedi olarak girilmesi gerekiyormuş örneğin. Öncelikle bunu düzelteceğiz. Şuraya iki bin yedi yazıyorum ve ardından öncesini işaretleyip kaydedeceğiz. Yani ilgili aydan itibaren artık, e, sistem tarafından otomatikman eski memur olarak primleri hesaplanacak. Ama biz ne yapacağız? Geriye dönük işlem yapacağız. Bu işlemi burada düzelttikten sonra bunları not alıyoruz. Kişinin ödeme esas derecesi iki üçmüş. Emekli esas derecesi ikinin üçü. Ek göstergesi bin altı yüz arkadaşlar. Yine aynı. Burada kıdem yılı da, e, on yıl beş aymış. Örnek olarak. Ardından kesenek bilgi sistemine giriş yapacağız. Kesenek bilgi sistemine giriş yapıyorum. Kesenek bilgi sistemine giriş yaptık arkadaşlar. Buradan ek mahiyette bir veya birden fazla dönemi işaretliyorum. Gelen Java dosyamızı açacağız. Burayı seçiyoruz, run diyoruz. Dosyamız açıldı. Buraya peşineyin on beşi diyorum. Personel statüsü elli beş on sayılı kanun yürürlüğe girmeden önce sigortalı olan diyoruz. Ek bordro sebebini arkadaşlar bakın burada zaten yanlışlıkla elli beş on sayılı kanuna tabi olarak bildirim yapılması diyorum. Ödeme günü diyelim ki bugün işlemi yapıyoruz. Şubat olsun. Buraya iki bin yirmi bir diyoruz. Buraya, e, örnek olarak hani bir yıllık yapabiliriz. Burada ne diyelim? Nisan iki bin yirmiden Ocak iki bin yirmi bire kadar diyoruz örnek olarak. Buraya kullanıcı adı ve şifremizi giriş yapacağız. Ardından kişinin kişiye e, buradaki ek bildirge yapılan sigortalıya ait T C numarası, emekli sicili ve adının soyadını yazacağız. Örnek kendime yazıyorum. Şuraya rastgele girelim. Arkadaşlar giriş yaptık. Burada şimdi devam ediyoruz. E, terfi tarihine hepsine dört tane sıfır yazmamız gerekiyor. Bunu dilerseniz en sonunda ekleyebilirsiniz. Derece kademe hatırlayın ikinin üçü demiştik. Emekli esas ikinin üçü, ek göstergesi bin altı yüz dedik. ikinin üçü ödeme aylığı bin altı yüz. Burada kıdem yılını normalde Nisan ayındaki kıdem yılını baz almamız lazım ama şu an direkt ben hani on yıl üzerinden işlem yapalım isterseniz on yıl beş ay diyoruz. Direkt burada Enter'a bastığımızda otomatikman zaten tutarları atıyor. Devam ediyorum. ikinin üçü bin altı yüz diyorum. ikinin üçü on yıl altı ay diyoruz. Devam ediyorum. Normalde geriye dönük işlem yaptığımız için buradaki kişinin kıdem yılı geçmiş tarihli olması gerekiyor. Ona dikkat ederseniz. Eski memur olduğu için kişinin emekli esasla ödeme esası farklı olabilir. Gelen sigortadaki evraka dikkatlice bakalım arkadaşlar. on yıl on ay dedik. Burada direkt on bir yıl diyoruz. Bakın zaten kıdem artışı verdi. Eski memur olduğu için yüzde yüz artış verdi. Niye? Kişinin kıdem hizmeti bir yıl arttı. on bir yıl bir ay diyoruz. Burada ayların normalde maaşa bir etkisi yok zaten biliyorsunuz. En son iki bin yirmi bir Ocak'ta buradan işlem yapıyoruz. Zaten Şubat ayında direkt K B S'den, e, kişiyi eski memur olarak düzelttik. Otomatikman artık eski memur üzerinden hesaplanacak. Bakın hepsini yazdıktan sonra zaten gönder butonu aktif değil görüyorsunuz. O yüzden bizim terfi tarihine her şey için dört tane sıfır eklememiz gerekiyor. Bunu kopyalıyorum. Hepsine yazıyoruz.
Yazdıktan sonra bakın gönder butonu aktif oldu. Göndere tıklayalım. Şimdi isterseniz bu e, tablomuzu yorumlayalım. Başlangıç dönemi e, Nisan iki bin yirmi dedik. Bitiş dönemi Ocak iki bin yirmi bir. Maaşın ödendiği tarih doğru. Güncel tarihimiz dedik. Şimdi burada sekiz yüz doksan dokuz nokta altmış üç çalışandan kesilecek kesenek tutarı demiş. Bunları isterseniz bir de Excel dosyası açalım, kaydedelim. Arkadaşlar burada dedi çalışandan kesilecek toplam kesenek tutarı yüzde on altı. Buraya sekiz yüz doksan dokuz nokta altmış üç diyoruz. Şuraya yüzde on altı diyoruz. Zaten şimdi bir örnek bordroda yine gösteririm. Artış farkları demiş. üç nokta sıfır dokuz artış diyelim. Burada üç bin dört yüz yirmi dokuz nokta seksen dokuz var. Kurumca ödenecek toplam tutar burada yüzde yirmi. Yani bunu kurum. Hatta şunu isterseniz e, şuraya yazalım. Kurumun ödeyeceği tutar. Artışı da zaten kuruma yansıtacağız. Şunu da yine yazdık. bin yedi yüz otuz sekiz nokta yetmiş iki yine kurumca ödenecek toplam genel sağlık sigorta kesintisi demiş. Bu da yüzde on iki arkadaşlar. Oran olarak. Bordroda hatırlarsanız zaten sol tarafta kişinin yüzde yirmi ve on iki vardı. Hani devlet ve devlet, yani de, emekli keseneği devlet, G S S devlet. Kesinti kısmında yirmi, on iki ve on altı vardı. Bunun yüzde on altısı kişiden, e, kesilecek, e, sigorta primi arkadaşlar. Şimdi bunlar için ayrıca M Y S'den işlem yapacağız. Bu kadar tutar kurumdan, bu kadar tutar da kişiden almamız gerekiyor. Şöyle yapabilirsiniz. Buradaki tutarı sekiz yüz doksan dokuz nokta altmış üçü e, kişiye e, ödet, ödetme yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kişi kurum hesabına, mal müdürlüğü hesabına parayı yatıracak. Ardından siz M Y S'de bu kadar tutar için, e, kesenek işlemi yapacağız. Yani ödeme emri keseceğiz. Daha sonra da mal müdürlüğü buradaki toplam tutarı, yani altı bin yetmiş dört nokta kırk ikiyi toplam tutarı sigortaya gönderecek arkadaşlar. altı bin yetmiş dört nokta kırk ikiyi gönderecek. Bunu ben şimdilik göndermiyorum. Zaten hani, e, gerçek örneğimiz değil. Şimdi, e, isterseniz M Y S alanına geçiş yapalım. Buradan M Y S'ye geçiş yapıyoruz. Bir birime giriş yapalım.
Ayrıca burada yine e, hatırlatayım, gerçi Facebook grubunda söyledik ama e, M Y S normal şu an hani onay butonuyla giren, yani şeyle e, S M S yoluyla giriş yapan arkadaşlar eğer e, bu yolla giriş yapmak istemiyorsa şimdilik burada rol seç, şey burada profil alanından cep telefon numarasını değiştirip şuradaki telefon numarasını değiştirip <coughs> farklı bir numara girecek, düzenle diyecek. Buraya telefon numarasını girecek, yeni telefon numarasını, e, şifresini girecek. Ardından bu telefona gelen kodu girecek. Doğrula dedikten sonra yeni telefonu otomatikman aktif olacak. Yani yeni numara. Ama e, bu yeni telefon için tekrardan onay bu, e, S M S istemiyor arkadaşlar. Yani iki adımlı doğrulama istemiyor. Dilerseniz böyle yapabilirsiniz. Şimdilik bu geçici bir çözüm. Buradan harcama işlemlerine geleceğiz. Harcamalar diyorum. Buradan yeni harcama diyorum. İşin adı şurada yazalım. Kesenek prim ödemesi diyelim. Aynısını yazdım. Buraya personel gideri diyoruz. Buraya normal memur maaşı da seçebilirsiniz. Herhangi bir mahsuru yok. Buradaki program türü alt program kurumlara göre değişken arkadaşlar. Faaliyet türünü seçtim. Ön ödeme yok diyorum. Kaydet güncelle diyoruz. Kaydet dedik. İleri diyorum. Burada ödeme emri oluşturacağız. Bütçe yılı iki bin yirmi bir. Personel gideri diyorum. Özel banka üzerinden dedik. Buradaki dediğim gibi ödeme yöntemi genel bütçelerde yurt içi üzerinden olacak. Kaydet güncelle diyelim. Açıklama eklemedik, pardon. Şuraya ekleyelim. Kaydet güncelle diyelim. İleri diyoruz. <coughs> Buraya birimin vergi kimlik numarasını gireceğiz. Birimin vergi kimlik numarasını yazdım. Enter'a basıyoruz. I B A N'ı seçtik örneğin. Burada şimdi e, öncelikle bakın buradaki bizim tutarımız neydi? altı bin yetmiş dört nokta kırk iki. Buradaki kişiden alacağımız tutarı düşelim. Yani bizim M Y S'de yapacağımız işlemin normalde tutarı beş bin yüz yetmiş dört nokta yetmiş dokuz lira olacak. Ödeme emri detaylarına geldik. Detay işlemlerine tıklıyorum. Ödeme kalemi ekle diyoruz. Buradan alt faaliyetimizi seçtik. Buradan sigorta primlerini seçeceğiz.
Bakın sağlık prim ödemeleri memurlar. Tertibimi seçtim. Burada sağlık primi ödemeli memurlarda arkadaşlar, burada bakmamız gereken tablomuzu açalım. Bakın burada bizim yüzde on iki neydi? bin yedi yüz otuz sekiz nokta yetmişti, yani G S S idi bu. Şuraya tutarı yazdık. Ardından tekrardan bir ödeme kalemi ekleyeceğiz. Detay ekle dedim tekrardan. Ekranı kapattık. Ödeme kalemi ekle diyorum. Yine alt faaliyetimizi seçtik. Burada şimdi sosyal güvenliği seçeceğiz. Sosyal güvenlik primi memurlar diyoruz. Tertibimizi seçtik. Tablomuzu açalım. Buradaki artışı da direkt ekleyebiliriz. yüzde yirmi ile ekliyorum. İkisinin toplamı üç bin dört yüz otuz iki nokta doksan sekiz. Tutarımızı kontrol edelim. Tutarımızda bir şurası üç bin dört yüz otuz iki nokta doksan sekiz çıktı. Şurayı tekrardan toplayalım. Küsuratta sıkıntı çıktı arkadaşlar. Küsurata bakalım. beş bin yüz yetmiş bir nokta yetmiş. Şu toplamı yanlış yazmış. beş bin yüz yetmiş bir nokta yetmiş şu an tutarımız doğru. Ardından kesintileri ekleyeceğiz. En alttaki alt faaliyete devam ediyorum. Buradan kesinti ekle diyorum. Kesinti türü sigorta dedik. yüzde on ikiyi seçiyoruz arkadaşlar. Buraya tutarımızı yazacağız. bin yedi yüz otuz sekiz nokta yetmiş iki yazdık. Yani net ödenen burada şuradaki hak sahibindeki tutar sıfır olacak. Bu tutar burada tamamen sıfırlanacak. Devam ediyorum. yüzde on iki yazdıktan sonra tekrardan kesinti ekle diyorum.
S G K dedik. yüzde yirmiyi ekleyeceğiz. Tutarımızı yazalım. üç bin dört yüz yirmi dokuz nokta seksen dokuzlu. Bakın üç nokta sıfır dokuz artış kaldı. İsterseniz bunu ekleyebilirsiniz. Yani çok e, sorun değil herhangi bir kalemi. Yine iyi de ya da artışı direkt yazabilirsiniz. Kesinti ekle dedik. Buraya direkt devlet katkısı artış kesenekleri diyebiliriz. Sorun değil. Tekrar yazıyoruz. Ödem brüt toplam beş bin yüz yetmiş bir nokta yetmiş tuttu. Kesinti toplamı doğru. Net tutar sıfır. Ödenmesi gereken tutar sıfır. Yani şu an zaten şu tutarımız doğru arkadaşlar. Otomatikman şu an biz bu sol tarafı yazdık. Sağ tarafı kesintileri yazdığımız için mal müdürlüğü ya da saymanlık bunu onayladığında direkt emanetinde beş bin yüz yetmiş bir nokta yetmiş ilgili birim adına kesenek, e, emaneti oluşacak arkadaşlar. Ardından kişi de sekiz yüz doksan dokuz nokta altmış üç yatırdığında direkt altı bin yetmiş dört nokta kırk iki lira toplam paramız olacak. Bunu mal müdürlüğü ya da saymanlık ne yapacak? Kesenek bildirimine istinaden sigortaya gönderecek arkadaşlar. Ardından direkt burada kaydet güncelle deyip ödeme emrine devam edeceğiz. Buraya S G K iş yeri sicil numarasını yazacağız. S G K sicil numarasını yazdıktan sonra arkadaşlar ileri diyorum. İleri diyoruz. Ödeme emrimiz oluştu. Bakın net tutar sıfır. Primlerimiz doğru. Direkt bunu gerçekleşme görevlisine gönderdikten sonra, e, harcama yetkilisi onaylayacak ve işlemimiz tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.